Şu an Amerika'nın birinci gündemi kar fırtınası ve herkes Amerika'daki kar fırtınasını konuşuyor. Birçok yerde elektrikler kesildi, su boruları tıkandı, buna hazırlıksız olan insanlar yolda kaldı ve Amerika'da tamamen gündem şu an kar fırtınası. Amerika Birleşik Devletleri adeta buz devrine geri döndü. Evler, arabalar, yollar dondu. Yiyecek içecek bulmanın zorluğu bir tarafa, soğuk havanın vurduğu kentlerin dışına çıkmak bile neredeyse imkansız hale geldi. Ulaşım hatları felce uğradı. Amerika Birleşik Devletleri'nde son birkaç gün içinde kaydedilen bazı fotoğraf kareleri aslında felaketin ne boyutta olduğunu gözler önüne seriyor. İşte onlardan bir tanesi. Bu fotoğraf Michigan eyaletinde kaydedildi. Dondurucu soğuklar deniz fenerini buzdan bir heykele dönüştürdü. Deniz ise buzla kaplı. 1977'de yaşanan tipiden daha şiddetli olduğu vurgulanan kar fırtınası Minnesota'da hayatı felç etti. Eyalette yaşayanlardan biri de Türk grafik tasarımcısı Anıl Ardıç. Yaklaşık 6 ay öncesine kadar Adana'daydınız ve Adana'daki sıcaktan sonra şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kar felaketiyle karşılaşmak size neler hissettirdi? Adana'da en zor kış zamanlarında bile eksileri çok zor görürken burada daha kış yeni başlamışken eksi 30 derecelere kadar sıcaklık düştü. Yaşadığım Rochester şehri kar ve soğuk kış şartlarına çok alışık ve hazırlıklı bir şehir olmasına rağmen zaman zaman kara müdahale etmekte oldukça zorlandı. Hatta rüzgar ve tipi o kadar şiddetliydi ki araçlar yolları açıyor ve hemen arkasına yol tekrar kapanıyordu. Bazı araçlar karın altına gömüldü. Evlerin kapıları maalesef kardan dolayı açılamaz durumdaydı. Hatta otopark kapıları, ev kapıları kardan dolayı maalesef açılamaz durumdaydı. Yani sokağa çıkmak, dışarıya çıkmak neredeyse imkansız. Ohio'da yaşayan Türk otel denetmeni Muhammed Günde kar fırtınası ile mücadele edenler arasında. Kar fırtınasından en çok etkilenen eyaletlerden biri de Ohio oldu. Peki sizin yaşadığınız bölgede ne gibi aksaklıklar yaşandı? Karftansın yaşandığı ilk saatlerde odamı havalandırmak için penceremi açmak istedim fakat pencereyi açamadım pencere dolmuştu. Ertesi gün fırtına etkisini biraz azaltınca dışarı çıkmak istedim fakat dışarı çıkmamla girmem bir oldu. 3-4 saat içinde hayat tamamen beyazı büründü. Ertesi gün insanlar işlerine gidemedi. Birçok yerde elektrikler kesildi. Su boruları tıkandı. Buna hazırlıksız olan insanlar yolda kaldı. Ve Amerika'da tamamen gündem şu an kar fırtınası. Ülke genelinde dondurucu soğuklar nedeniyle onlarca kişi hayatını kaybetti. 12 binden fazla eve şu anda enerji sağlanamıyor. Arama kurtarma ekiplerinin işi de bir hayli zorlaştı ve hava trafiği de durumdan olumsuz etkilendi. Tam 4 uçuş iptal edildi ve 7.700 bin uçuş da ertelendi. Havalimanları umutsuzca bekleyen insanlarla dolu. Uçuşları iptal olduktan sonra kar fırtınası sebebiyle de geride dönemediler ve havaalanlarından mahsur kaldılar.